Abi buradan çekilelim.
Ben evde temizlik yaparken camdan duydum. Kızın iki kere anne dediğini duydum. Ee, üç kere silah sesi duyuldu. Arabaya ateş edildi. Ee, sonradan babası yukarıdan aşağı inince çocuğa ne yapıyorsun falan filan deyince e, babasına bu sefer ateş edildi. Sonra eşim karakola gidip polisi çağırdı. Ondan sonrasında zaten polisler içeri girin, bakmayın diye bizi uyardı. Biz de içeri girdik. Yani üzüldüm açıkçası adına ve gençti de daha. Ee, yani olmasa iyiydi. Tabii ki olmasa iyiydi yani.
Ben olay esnasında e, burada müşterilere hizmet ediyorduk. E, aşağı yukarı saat işte saat bire bir civarı falan oldu. Tam müşterilere bakarken altı el silah sesi geldi. Silah sesi gelince biz tabii hemen koştuk, baktık. E, tabii o esnada polisler falan da geldi. Hemen olayın ardından polisler geldi. E, şey yapan arkadaşı hemen yakaladılar orada. O anda yakaladılar. Hemen olay esnasında yakaladılar. Yani biz uzaktan gördüğümüz kadar o olayın içine kadar giremedik tabii de. Yani e, cinayet işlenmiş. Zaten e, ambulanslar hemen geldi, polisler hemen geldi. E, o şahsı da hemen yakaladılar orada. Yani bir onu görebildim. Başka hiçbir şey göremedim yani. Boşanma aşamasında olduklarını duyduk. E, yani keşke e, olmasaydı bu şekilde olaylar. Üzüldük. Gerçekten çok üzüldük. İki tane e, ölü var. Geliniyle babası herhalde. O vuran şahsın e, kayınpederiyle e, eski karısı diye duyduk. Üzüldük yani. Keşke olmasaydı.